Merhaba değerli öğretmen adayları. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Taner Demir. Sanal sınıf uygulaması kapsamında hazırladığımız bu içerikte sınav hazırlık sürecinizde size yol gösterecek çok önemli bir konuyu, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelindeki fiziksel beceriler kavramını ele alacağız. Model bu kavrama nasıl bakıyor, bize ne anlatmak istiyor? Hazırsanız hadi başlayalım.
Ve konuya şöyle kışkırtıcı bir soruyla dalalım diyorum. Bir hareket sadece ve sadece fiziksel olabilir mi? Yani bir hareketi kas gücünden, bedensel eylemlerden ibaret görebilir miyiz? İşte yeni model tam da bu alıştığımız düşünce yapısını sorgulamamızı istiyor. Bu sorunun cevabı aslında modelin bütün felsefesini anlamamızı sağlayacak. Peki yol haritamız nasıl olacak? Oldukça net. Önce işin alfabetisiyle, yani temel tanımla başlayacağız. Hemen ardından modelin getirdiği o devrimsel, bütüncül bakış açısını mercek altına alacağız. Sonrasında bu bütüncüllüğün ne demek olduğunu somut, hayatın içinden örneklerle göreceğiz. Ve en sonunda tüm bunların sizler, yani geleceğin öğretmenleri için pratikte ne anlama geldiğini konuşacağız.
Evet, ilk durağımız temeller. Her şeyden önce şu fiziksel beceri dediğimiz şey en basit haliyle nedir bir ona bakalım.
Modelin bize sunduğu klasik tanım tam olarak bu. Kol, bacak, gövde ve kas gruplarının doğru ve tutarlı bir şekilde hareket etmesi. Aslında bu hepimizin bildiği, aşina olduğu bir tanım. Ama dediğim gibi bu sadece hikayenin başlangıcı. Çünkü hiçbir hareket asla sadece bir kasın kasılmasından ibaret değildir. İşin arkasındaki formül bu. Bir hareketin ortaya çıkabilmesi için beyin komut verecek, sinir sistemi bu komutu iletecek ve kaslar da bu komutu uygulayacak. Yani ortada her zaman müthiş bir iletişim, bir koordinasyon var. Ve şimdi, işte şimdi işlerin renginin değiştiği, maarif modelinin farkını ortaya koyduğu yere geliyoruz. Model az önceki o temel tanımını alıyor ve onu çok daha geniş, çok daha derin bir çerçeveye oturtuyor. İkinci bölümümüz, bütüncül bir bakış açısı. İşte modelin ruhunu özetleyen anahtar ifade tam olarak bu. Model diyor ki, fiziksel bir beceri aslında tek başına var olamaz. O, bütüncül bir akışın parçasıdır. Ve bu akışın içinde ne var? Zihinsel süreçler, sosyal ve duygusal durumlar ve hatta eğilimlerimiz. Bu yaklaşım konuya bakışımızı tamamen değiştiriyor. Peki ne demek bu bütüncül boyutlar? Yani siz bir eylemi gerçekleştirirken, mesela bir topa vururken sadece bacak kaslarınız çalışmıyor. O anda beyniniz bir strateji kuruyor, yani zihinsel bir süreç işliyor. Heyecanınız, kazanma arzunuz, yani sosyal duygusal durumunuz devreye giriyor. Adil oyun gibi değerleriniz ve pes etmeme gibi eğilimleriniz o vuruşunuzu şekillendiriyor. Beden ve zihin nasıl da iç içe, değil mi?
Ve belki de en kritik nokta bu. Modeldeki bu ögeleri bir makinenin birbirinden bağımsız mekanik parçaları gibi düşünmemeliyiz. Asla. Bunların hepsi birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan, yaşayan, dinamik bir sistem. Fiziksel beceriler de bu canlı sistemin tam kalbinde yer alıyor. Tamam, teori kulağa hoş geliyor. Peki günlük hayatta, pratikte bu iş nasıl yürüyor? Gelin bu bütüncül yapıyı birkaç somut örnekle çok daha net bir şekilde görelim. Bu bölümün ana fikri aslında bu basit cümlede gizli. Fiziksel beceriler, zihinsel süreçlerden ayrı düşünülemez. Aksine onların aktif olarak kullanılmasını zorunlu kılar. Şu örneklere bir bakın. Mesela bir harita kullanmak. Bu sadece gözle bakıp parmağını haritada gezdirmek midir? Tabii ki hayır. Arka planda mekansal algı, yön bulma gibi ne kadar çok zihinsel beceri çalışıyor. Veya bir deney yapmak, hassas el hareketleri kadar hipotez kurma, gözlem yapma gibi tamamen zihinsel süreçler de işin içinde. Yazmak, konuşmak, bir pergel kullanmak. Hepsi kasların koordinasyonuyla düşüncelerin organizasyonunun muhteşem bir dansı aslında.
Evet, geldik en önemli bölüme. Tüm bu konuştuklarımız, anlattıklarımız sizler için, yani bu modelin gelecekteki uygulayıcıları olacak öğretmen adayları için ne ifade ediyor?
Bu soruyu kendinize sormanız gerçekten çok önemli. Çünkü bu bütüncül yaklaşımı içselleştirmek sizin gelecekteki öğretmenlik pratiğinizi temelden şekillendirecek. Bu artık öğrenciye sadece bilgi aktaran değil, onun bedensel, zihinsel, duyuşsal yani bütünsel gelişimini destekleyen bir rehber olmanız gerektiği anlamına geliyor.
Peki bunu nasıl yapacaksınız? İşte size 3 somut adım, 3 altın kural. Birincisi, artık hiçbir beceriyi tek başına izole bir şekilde görmeyin. Hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu unutmayın. İkincisi, derslerinizi tasarlarken fiziksel, zihinsel ve duyuşsal öğrenmeyi bir araya getiren bütünleşik öğrenme deneyimleri oluşturun. Ve üçüncüsü, bu felsefenin, hazırladığınız yıllık planın, ders planının her bir etkinliğin DNA'sına işlemesini, yani onu nüfuz etmesini sağlayın.
Ve son olarak sizi bu kritik soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Bu analizden çıkarmanız gereken en temel ders, belki de bu sorunun cevabında saklı. Maarif modeline göre bu sorunun cevabı çok net. Hayır, ayıramayız. Ve ayıramadığımız için de gerçek anlamda başarılı bir eğitim, bedeni ve zihni bir bütün olarak gören ve geliştiren bir eğitim olmak zorunda. Unutmayın, bu derste öğrendiklerinizle ilgili sınav formatına uygun, nitelikli çoktan seçmeli soruları ve denemeleri sanal sınıf uygulamasında bulabilirsiniz. Hepinize bu zorlu hazırlık sürecinde başarılar dilerim.